İğdenin faydaları. İğdenin eti et üretir, kabuğu deri, çekirdeği ise kemik üretir. İğde böbrekleri ısıtır ve hemoroidi tedavi eder. Kolları ve bacakları güçlendirir. İğde akciğer enfeksiyonunu kurutup sulanmasını tedavi eder. Vücudun vitamini eksikliğini ortadan kaldırır. İdrar damlatma sıkıntısını sona erdirir. İğde, kemik kırıklarını ve çatlakları tedavi etmek için eşsiz bir ilaçtır. İğde çekirdeğinin tozu kıkırdak üretir ve süt ile karışımı, bu ise eklemleri tamir eder ve sırt ağrısını giderir. Bilim insanlarının yaptığı birçok araştırmaya göre iğde çekirdeğinin tozu ile iltihaplı romatizma, eklem ağrıları ve kemik erimesi için tedaviler yapılabilmektedir. İğdenin çok güçlü bir antioksidan etkisi vardır ki, vitamini ile midenin ve bağırsak